Var ya. Bir tane internetten açın lan şu Hasan'ımı da bir dinlesin hemen.
Bilmem. Ben bilmiyorum ki. Benim internetimde yok.
Bak şimdi ünlü, bu da ünlü. İyi soğan yiyor. <laughs>
<laughs>
İyi soğan yiyor.
Nereli bu?
Niğdeli.
Tanide'den türkü söylemeye geldi ya.
Deliler del.
He buraya özel geldi.
Hasan'ımı dinlemedin mi?
Benim telefonum ne yok değil ondan değil.
Al.
Göstermediler mi?
Yok benden göstermediler, ben bilmiyorum.
Duyuyor musun?
O günü hava geldi, o da sanatçıymış, onu da bilmiyorduk biz. O da türkücüymüş.
Al abi.
Onu da bilmiyordum.
Bak şu parça. Ha.
Abi Bundan mı geldiler?
Bak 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 işte bak televizyonlarda çıkar, görmüyor musun?
Şu oğlan mı?
E bu olan bu işte.
Adil var.
Gördün mü bak şu.
Allah esirgesin.
Benziyor mu?
Allah ayağına taş değdirmesin.
Amin inşallah.
Benziyor mu?
Allah kaza bela benziye bir kaza bela vermesin. İşi rast kessin.
Avratlar nasıl oynuyor gördün mü? <laughs>
Var var var.
Onların keyfi.
Baba oğlan nasıl vuruyor bak. Bak. Gördün mü nasıl?
Allah esirgesin ya.
Aşırı da bir türkü yazılsana lan.
Git lan manyak.
Yazalım. Niye?
Manyak lan manyak.
Aşırım olur mu böyle? Aşırım doğruyu söyle.
Vallahi billahi.
Yok yok manyak lan.
Lan ne olsa dudağın bu da hep yarılmış lan, ne oldu senin? Nazar nazar.
Nazar nazar.
Nazar mı?
Kapat gayrı şey, kapat gayrı kız.
Hayatta en çok... Tamam.
Nazar diyor bu malın sert
Tamam kapatıyor abi, sen bana bak bana şuraya bir bak.
O seni çekmiyor, çekmiyor.
yerinden içmiş.
Kapat Allah'ını seversen kapat bak.
Tamam kapatıyor, sen şuraya bak, boş ver onu ya. Adama bak, adam türkü söylüyor.
Allah esirgesin yazık. Allah ayağına taş değdirmesin.
İyi değil mi?
İyi iyi.
Aşır abi benim en çok sevdiğim arkadaşım. Başka hiç kimseyle işim olmaz. Biraz sahtekar da olsun, o kadar da olur.
Senden öğrendim.
Ama tam benim kafadan.
Ne?
Tam benim kafadan.
Bundan öğrendim.
Ama şöyle bir şey.
Şimdi sazın başına oturacağız.
Tüm dünyadaki yok gidecek.
Ben gideceğim, hocam gelecek benim.
Yok kurban oldum salmam.
Vallahi bizim hocam
Ben özel getirdim.
Nerede oturuyorsun sen?
Alaca'da şurada koyuver. Bunun altında.
Alaca'da oturuyorum. Anladım. Köyde kalıyorsun.
Ne iş yapacaksın şimdi?
Hocam gelecek.
Hoca?
Hocası Kulu'dan hoca gelir.
Ulu'dan hoca gelecek.
Misafire gelir.
He.
O bu normalde gelmez de beni kıramadı. Ondan geliyor.
Biz sazına sözüne geliyorduk her boğun gelmeyeydik yarın.
He?
Hı, geleydin.
Yani sen geleceğin.
Vallahi bir şenlendirelim dedim, bir moral verelim dedim. Neşe, neşesini bir açayım dedim.
Geleydin ah.
Kabak çiçeği gibi bir açılsın dedim, canım ciğerim dedim.
Olsun, satın ben açayım, satın aç.
Seni kaç senedir takipteyim, arıyorum, bulamıyorum.
Öyle mi? Allah razı olsun, işini rast gelsin.
İnsan bir sorar bu adam nerede?
Ben bilmiyorum, ben ne bileyim ben senin oralı olduğunu.
Sana izletmiyorlar mı? Vermiyor mu?
Benim oğlum fotoğraflı telefonum yok.
Evet. Normal
Böyle bir şey.
Kullanmıyor mu?
telefon var. Evet.
He?
Aşır dayı.
Kullanmıyor mu?
Ben konuları yapamıyorum, bilemiyorum.
Bu Murat Furkan sana niye bir telefonu çok görüyor?
Evet, biri telefon alacaktı sana.
Seni bu kadar çok seviyor da.
Ben telefon alalım dedim gitmedi.
Herifi?
Dedim demedim mi oğlum mesela gidelim de alalım dedim.
Ama Furkan avrat olayımızın dokuz kapıyı donanır mısın? Bir ona da ayak basarım.
Marul.
Ha,
<laughs>
şimdi ben buna söyledim biliyor musun? Gidelim telefon alalım dedim. Yok dedi, hastayım, dişim ağrıyor dedi.
Evet.
Bunun da her gün bir yeri ağrıyor. Ondan sonra hava geldi de havayı görünce anam anam hemen sattı beni.
Kabak kuru gibi açtı hemen.
Vallahi hemen sattı beni. Verdi ayarı bana.
Önce sıkıydı sonra gevşeye almış.
Değil mi?
Ha, döner getirin, döner, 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 döner.
Hı, ben yemem. Vallahi ben evde yedim.
Şu içecek, içecek, dur bir içecek getirsin de sen. Şu karaduttan bir
Yok yerim ben yemem. Yok ya
Şey, şey getir,
getirin ya.
ben yemem.
şey, limonata getir.
Limonata, karadut getir.
Ben evde çok yedim vallahi.
Dur
Limonata
Yemek hazırladım.
limonata.
iç lan limonata.
Aç şunları kurban olduğum.
Ha şunu iç bakayım dur.
Yok ya tatlım vallahi ben su içeceğim, ben içmem.
İç işte, su da var orada.
Su verdim kabul etmedi.
İç onu da iç, onu da iç ya.
Suyu del suyu del.
Ha.
Suyu değil suyu.
Kimin?
Suyu değil.
Yok. Düşmanık.
Allah Allah.
İnan ki bak.
Kimin ana?
Bizim köylü var.
Bugün bir sürü düğün vardı lan köyde. Kimin kimin düğünüydü onlar?
Aşır abi Zeynep'in düğününe gittin mi?
Gittim.
Kalabalıktı ya.
Sofranız dolu olsun.
Bak hele çoluğu çocuğu alıp geleceğim.
Aleyhinize ayağınıza taş değdirmesin.
Beni dinle beni.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Azra.